Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir şey göstereceğim. Arkadaşlar ben bir video çekmiştim böyle bununla alakalı ama da onu daha göndermedim. Belki bundan sonra gönderirim, bilmiyorum. Şimdi size yaptıklarımı göstereceğim. Bunu zaten genellikle biliyorsunuzdur. Böyle boncuklarla şekiller yapıyorsunuz. Şöyle boncuklarla şekiller yapıyorsunuz. Ben de şimdi size yaptıklarımı göstermek istiyorum. Hemen şöyle göstermeye başlayayım. Böyle bir arı yaptım. Böyle bir Yunus'tu sanırım adı. Tam emin değilim. Böyle bir şey yaptım. Bu Yunus'tu. Evet, Yunus yaptım. Böyle bir kurt veyahut da köpek yaptım. Tavşan yaptım. Bir de arkadaşlar şurada gökkuşağı yaptım. Bunların hepsini böyle farklı renklerde boncuklarla yapıyorsunuz. Bilmeyenler için anlatıyorum. Burada da zaten şekiller var. Bunu da çıkartıyorsunuz bu aparattan. Burada sıkıyorsunuz. 10 dakika 15 dakika falan bekliyorsunuz. Bunu da koyuyorsunuz. Bunun üstünde yapıyorsunuz. Ve eğer isterseniz bunlara bakarak da yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, eğer kanalıma abone olmadıysanız hemen abone olmayı unutmayın. Like atmadıysanız like atmayı da unutmayın. Arkadaşlar abone ol tuşundaki hemen yanındaki zil işaretine basarsanız videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bay bay.